Hoş geldiniz Mehmet Bey, Zeynep, Emir. Ben Rabia Tuğçe Aktuğ. Hemşireyim. Bugün HPV aşısı hakkında konuşacağız. İnsan papilloma virüsü yani HPV, hem kadınlarda hem erkeklerde enfeksiyonlara ve bazı kanser türlerine yol açabilen yaygın bir virüstür. HPV özellikle rahim ağzı kanseri olmak üzere, vajina, vulva, penis, anüs ve boğaz kanserlerine de neden olabilir. Bulaş yolları HPV ile temas etmiş yüzeyler, ciltteki lezyonlar, cinsel yol ve doğum kanalı ile anneden bebeğe bulaşabilir.
Sadece kadınları mı etkiliyor bu HPV?
Hayır, HPV hem kadınları hem erkekleri etkiler.
Ama neden aşı olmalıyız?
Aşı, HPV'nin en yüksek risk taşıyan tiplerine karşı koruma sağlar. Böylece virüsün neden olduğu kanserler ve genital siğillerin önüne geçilir. Aşı, enfeksiyonun başlamadan önce yapılırsa en etkili olur. Bu yüzden genellikle 9-14 yaş aralığındaki çocuklara öneriliyor. Peki aşı çeşitleri nelerdir ve en çok hangisi korur? 3 çeşit aşı türü vardır. Bunlardan ilki Cervarix, ikincisi Gardasil ve üçüncüsü Gardasil 9'dur. En çok HPV tipine etki eden Gardasil 9'dur. Maalesef bu aşıları devlet karşılamamaktadır fakat size en yakın eczaneden satın alarak bir aile sağlık merkezi veya hastaneye başvurabilirsiniz.
Aşıların yan etkileri nelerdir, güvenli mi?
Evet, içiniz rahat olsun, aşı güvenli. En sık görülen yan etkileri iğne yapılan bölgede ağrı, kızarıklık veya şişliktir. Bazı kişilerde ateş ve yorgunluk görülebilir ama bunlar ciddi sorunlar oluşturmaz.
Teşekkür ederiz, çok bilgilendiriciydi. Mutlaka kızım Zeynep ve oğlum Emir'e aşılarını yaptıracağız.
Rica ederim. Danışmak istediğiniz herhangi bir konu olursa mutlaka tekrar bekleriz. Sağlıklı günler dilerim.